İngiltere donanmasına ait son uçak gemisi HMS Illustrious, sökülerek hurdaya dönüştürüleceği İzmir'in Aliağa ilçesindeki gemi geri dönüşüm bölgesine getirildi. İngiltere'nin Portsmouth limanından 7 Aralık'ta düzenlenen törenle ayrılan ve kılavuz eşliğinde Ege Denizi'ne ulaşan HMS Illustrious, dün bölgedeki Leyal Gemi Söküm adlı şirketin iskelesine demirledi. Hafif uçak gemisi sınıfındaki 210 metre ve 22 bin ton ağırlığındaki gemi yaklaşık 5 ayda tamamen parçalanarak Aliağa'daki demir çelik fabrikalarında değerlendirilecek. Gemi Geri Dönüşüm Sanayicileri Derneği tarafından yapılan açıklamada İngilizlerin gemi dönüşümünde yüksek kriterler araması nedeniyle Aliağa'nın tercih edilmesinden memnun olduklarını ve geminin gelişiyle tesislerde hareketlilik başladığı belirtildi.